Otuz dokuzuncu dokuzuncu ev merhum Musa ve Müslüm Aslan evi. Bağış sahibi Zülfikar Aslan. Bunlar da yemeğini yiyorlar. Selamun Aleyküm. Bunlar da bugün taşındılar. Selamun Aleyküm. Hayırlı günler herkese. Bugün yirmi altı Nisan iki bin yirmi bir. Bugün de Dostat Bütünsel Nefes Akademisi tarafından yaptırılan e, merhum Musa ve e, Müslüm Aslan adındaki evinde inşaatı tamamlandı. Bugün aileye teslim etmeye geldik. E, ben de bu aile adına e, Dostat Bütünsel Nefes Akademisi'ne, hayırseverlere ve yardım edenlere çoktan çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. E, biraz da evin için göstereyim sizlere. Evin boya işleri de ev biraz kuruduktan sonra yapılacak inşallah. Dışarıdan, çadırdan daha iyi diye bugün hemen taşındılar. Ee, şeylerini hepsini getiremediler. Burada, burası da mutfak ve bazen banyo, banyo olarak da kullanıyorlar. Tog'a, shu sizlar Turk qavmlari tarafdan tuzalib berdi, shularga aytadigan gapingiz bo'lsa ayta olasiz.
Assalomu alaykum. Bir jahon tashakkur bu hoji sohiblardan, injener sohiblardan. Bizlar mana shunday to'rpoqqa ovora va darbadar jangzada va shundoq bo'lib kelgan edik, xaymalar tagiga issiqqa yotgan edik. Kechirib mana shu hoji sohiblar, injener sohiblar mana shu o'toqlarni tuzatib bergan kelib shularga o'toqlarga bizlar bir parda panohimizni qilib shu yerga kunjoyish bo'lib o'tiribmiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.
Sog' bo'ling, sizdan da tashakkurlar. Aile çok teşekkür ediyor ve çok sevindiler eve taşındığı için. Ben de Dostat Bütünsel Nefes Akademisi'ne ve hayırseverlere çoktan çok teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Bir aile daha yuvaya kavuştu. İyi ki varsınız.